Kandırmış da hastanelere götürmüş.
Yalan söylüyor. Yok be, o 5 dakika geçmiş olsuna gelip gidecek bir şey yok onun.
Hayır. Katiyen kapıdan kovalarım, rezil olursun.
Kadını.
Evet.
Ayşe de geleceğim diyordu ama ikisine börek yaptı.
Yok yok yok, hiçbirini istemiyorum.
Allah Allah.
Sen al babanın evine götür.
Babanın evi mi var?
Ananın evine.
Annem hayatta kabul etmez.
Annen kabul etmiyor, ben edeyim. Gözü başı sönesice. Böyle yaptığın için, beni böyle harcadığın için Allah'a havale etsin seni.
<laughs> Ne yaptım sana?
Vallahi billahi.
<laughs> Sorunlu kadınsın sen. <laughs>
Beni böyle ben hiç adam yerine koymuyorum.
Elinde bıçakla tehdit ediyorsun.
Biz Allah için, beni Allah için. Allah için seni.
Hele ettiği bedduaya bak, ben yar olmuşum ona. Benden başka iyilik yapan yok.
Gel orospu. Genel ev orospusuna bak. 650 çıkar. Ye iç. Giy çıkar. Kır dök. Utanmaz namussuzum. Bana yar olmuşmuş. Seni çıkaran olmasa sen bana zehirlediğin günleri unuttun mu?
<laughs> Ulan 600 milyon 600 milyon para mı?
Banyoya kilitlediğini.
Ben 600 milyon benim bak telefon faturam geldi 300 milyon.
Banyoya kilitlediğini.
600 para mı? Benim 2 günde harcadım para.
Nereden kazanıyorsun bu parayı?
Annem veriyor.
Annen 400 lira veriyor.
450.
He.
Babam veriyor.
Ulan baban sana aldırıyor. O atırsız herif.